Sayın Tamer Mandalinci Başkanımızın talimatlarıyla bölgelerimizde sekizinci düzenlenen deniz dibi temizliği etkinliğimizi bugün Gündoğan Mahallemizde gerçekleştirdik. Şehrin, kentin en güzel estetiği olan denizimizi korumak hepimizin görevi. Ekip arkadaşlarımızla beraber yapılan çalışma sonucunda her geçen sene azalması bizi gerçekten de mutlu ediyor artık. Hep birlikte çalışaraktan, daha aza indirerekten denizlerimizi temiz tutmak hepimizin görevi. Bu etkinlikte katkı sağlayan tüm ekip arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum.
Bu etkinlik için belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Denizlerimizi devamlı temiz tutalım. Her taraf pislik doluyor denizlerde. Onun için bu etkinlik çok güzel bir etkinlik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Mustafa Eser ben. Gündoğan Su Ürünleri Kooperatifini yeni devraldım. Gündoğan için daha iyi bir geleceğe taşıyabilmek için, gençlerimize daha iyi bir gelecek hazırlayabilmek için burayı daha düzenli bir şekilde getirmeye çalışacağız.